Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi tekrar ya siktir git. Sabahtan beri video hangi oyunu çekeceğime karar veremedim. Aklıma bir tek PES geldi. Momo. Bakın momo yapacağım. <gasps> Bizim binada da bir tane momo var. Şimdi Goyos, Roca, Hetteç verdi Bassano. Bassano sakin sakin başladı Pablo. Ama Mişego gidiyor. Ama Mişego verdi ananı. Şimdi Pablo verdi. Pablo ağzına sıçayım Pablo. Hadi. Hadi. Ya bir top alacaksın, Allah belanı ver. Tamam sakin. Şimdi Bassano verdi. Ya ananı sik. Aa! Tamam. Tamam pardon bağırdım, salak gibi bağırdım. Abi buralar çok sıcak. Belim de tutuldu. Şöyle yapalım, tamam. Şimdi Mayor. Mayor açtı, verdi Gacini. Şimdi Bassano verdi pasını Roca. Roca verdi Laverina. Laverina çekti Laverina. Laverina tekrar. Laverina! Bassano indirdi. Goyos. Goyos. Tekrar verdi şimdi Pablo. Amimi Şego. Şego. Amimi Şego. Pablo. Amimi Şego ne mal? Pablo atıyor. Pablo atıyor. Bayern Münih'e karşı 1-0 öndeyiz. Adam kötü olmadı. Hep tükürdüm lan. Ekrana hep tükürdüm. Ekranın içine sıçtım. Çok güzel. Şerefsiz geçiyor, görüyorsunuz mu? Bu arada oyunu hiç fazla oynamadığım için bilmiyorum. Alışırım. Pablo ile golü buluyoruz. Şimdi baskı. Lewandowski var adamda. Adam bir bok yapamıyor. İnşallah oyundan çıkmaz. Şimdi sabahtan beri adamlar oyundan çıkıp duruyor. Şimdi Laverina. Ya gerizekalı. Bir durdurur musun maçı abi? Abi tamam durdu. Şu an videoyu durdururdum ama ses kayması oluyor. Hem video hem şey. Tepkiler ses kayması oluyor. Adam. Abi inşallah oyundan çıkmaz. Abi inşallah oyundan çıkmasın. Abi inşallah oyundan çıkmasın. Abi inşallah oyundan çıkmasın. Abi oyundan çıkma ne olur. Abi oyundan çıkma. Düğme yapılandırması. Ananı sikeyim dur.
Defansta şu baskıyı depar yerine bitti. Tamam gel geri tamam. Gelme geri, git geri. Abi oyundan çıktı, Allah belanı versin, öyle bir söverim. Öyle bir söverim ki. Bak öyle bir söverim ki. Sabahtan beri yemin ederim adamlar oyundan çıkıp duruyor bak. Bu ne oğlum? Adamsın lan sen. Adamsın, oyundan çıkmadı lan. Lan yenilsem de kan yemem. Ben ne diyorum lan? Hetteç. Verdi. Roka. Bassano. Verdi. Pablo. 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 Çekti Pablo. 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 Ananın amı Pablo. <laughs> Pablo ağzına sıçayım. Bekle, oyunu tekrar durduracağım çünkü o deparı yapamadım. Bekle, adamsın. İnşallah oyundan çıkmazsın. La dur! Hücum. Ara paslan deparı bitti. Tamam gel yere şimdi devam et. Abi benim fena tutuldu çünkü sabahtan beri yapmaya çalışıyorum. Benim ağrı yani emek değil. Bilmiyorum. Herkese göre bir ırdı kırık. Barış abi barış. Irdı kırıklara karşı oynuyoruz. Oğlum mal mıyım ne diyorum lan? Baskı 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 balata baskı balata baskı balata baskı balata. Baskı balata. Ay oyun gitti. Aa yeme. Tamam. Mallaştık lan iyice. Sanki zekidik de. Neyse. Abi ekran hep tükürük oldu. Ey ey. Lewandowski dışarı atıyor. Yeah, motherfucker. Shit motherfucker. Shit motherfucker. Hadi. Lan korner. Korner macı. Abi saçımın güzelliğine bak ya. Hayır abi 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 abi, mal mısınız lan siz? Adam yere atmış. Topu almamı engelliyor. Şimdi bizim adam alır. Çünkü bizim adam adamın dibidir. Laverina. Laverina. Çekti Laverina. Ebenin amı. Ebun ami. Sorik. Roka. Roka verdi. Goyos. Goyos. Goyos verdi Pablo. Pablo çok güzel pas aldı. Ama Micheko. Çek artık şu topu. Çek artık şu topu. Bassano verdi. Pablo. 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 Ananın amı Pablo ya. Allah belanı versin. Ah!
Elim ağrıyor. Şu an piknik masasına, piknik sandalyesine oturuyorum arkadaşlar. Az sonra gösteririm. Şimdi Amemi Şego. Şego babaanneniz. Rodriguez sıçayım ağzına ya. Daha neyse. Alın. Katlanabilir ama bak, katlanabilir. Bak. Böyle alıyorsun, koltuk altına koyuyorsun, gidiyorsun, bu katlanabilir şeye. Ama bu da güzel yani, bunda yani bu da güzel, götü rahat ediyor. Götün rahat ediyor buna oturunca. Oğlum daha ilk yarı 8,5 dakika olmuş lan. Neyse. <laughs> Bana ne, bana ne. Oğlum mal mıyım lan ben? Lavan. Aa belim. Zamorango. İsme bak lan bunun. Hangi salak soktu bunu oyuna? Değiştir. Svizircili. Verdi kaleci Mayor. Kalk hadi. Bu arada PES videoları daha sıklaşacak çünkü PES sardı lan. Neden? Çünkü elinde daha iyi telefon olunca sarar. Sıçayım ağzıan. Verdi. Soric. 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 Ananı Soric. Ananı Soric. Ne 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 ne. Etteç. Verdi. Gerizekalı. Oğlum mal mısın lan? <laughs> Oğlum mallaştım iyice ha. İlaçların düzgün almadığım için olabilir. Verdi Pablo. Pablo. Ama Mişego gidiyor. Pablo çekti. Pablo. Ya Pablo. Mal bu Pablo ya. Mal. Mal. Mal insan. Soric. Roka. Roka verdi. Goyos. Goyos verdi Laverina. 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 Ananı babanı karını kızını memeni dedeni halanı teyzeni amcanı halanı neneni. Tamam sus amına. Tarkut Manas. Ananı sikeyim. Erikson. Petteç. Tekrar Arapa çok zaman az. Şimdi Amemi Şego. Oğlum mal mısın Amemi Şego ne? Pablo. Pablo. Pablo ceza sahasına çekti. Lan hayvan gibi girdi. Hayvan gibi girdi. Lan adamın bacağını kırdı. Adam öldü. Lan adam yamuldu böyle oldu lan. Oğlum seni bulmayayım yolda. Seni yolda bulmayayım. Adam toplayıp sikeceğim seni. Hadi koş alırsın. Alırsın adam. Neyse. Roka verdi Amimi Şego'ya, ananı sikeyim.
Adamsın lan kaleci. Ulan adamsın lan kaleci. Tamam, biraz sessizlik oldu ama. Abi çok pis. Abi belim ağrıyor. Abi yamuldum. Koş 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 koş. Ya ananı sikeyim. Ananı Erikson. Erikson verdi Laverina. Laverina. 3'e 2 yakalandı. Laverina verdi. Bassano. Bassano verdi. Aa, ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Pablo. Pablo çekti. Pablo çekti Pablo. Pablo. Pablo ceza sahasının içine girmeye çalışıyor. Pablo. Ya ananı sikeyim. Götlere çarpı dur. Manas. Bassano. Bassano'dan ananın amına. Abi sinirden bacaklarım titriyor ya. Ya şu an bacaklarım titriyor. Abi belim. Abi uykum geldi. Abi vallahi uykum geldi. Zamorano ismine sıçtığımın malı. Ve maç bitti lan. Yeah! Bakın bakın dansa bakın. Bakın dansa bakın. İnşallah yeşil ekran yapmazsınız. Yaparsanız ben üzülürüm. Abi bitti yeter. Onlar ne lan? Best. Evet arkadaşlar yendik sonunda. Evet arkadaşlar bu kadar da diye bir süre abone olmayı unutmayın. Like unutmayın. Hoşçakalın. Güle bay bay. Allah'a şükür yendik. Bay bay. Siktir. Şaka yaptım. Şaka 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 şaka.